Şarköy 59 musunuz?
Evet.
Memnun oldum sizi gördüğüme.
Ben de.
Hasan Demir.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Bu akşam gezintimizi bu tarafa kadar uzattık. Senin için de biraz mesafe uzadı ama artık, değil mi?
Haklısın, yavaş yavaş denememiz lazım. Nasılsın?
Artık akşam üzeri.
İyi olur belki.
Maşallah. Artık yavaş yavaş güneş etkisini yitiriyor. Saat 7'yi de geçiyor galiba, değil mi?
Vallahi hiç bakmadım.
Ama hala denize girenler var.
Buralarda rüzgar tutmuyor diye dalga yok.
Hı hı.
Deniz sıcak ama dün güzeldi, bugün bilmiyorum.
Bugün de güzel de rüzgar etkiliyor işte.
Evet, bizim oralarda daha fazla.
Evet.
Buranın da denizi balçık bu aralar. Ben pek geçen yıl geliyordum.
Yok, ilerleri biraz ot.
Yokluk yok.
Ot olduğu için biraz.
Sıkıntı.
Hı hı.
Parayı kullanabilsem onun şeyler yukarıda kalıyor.
Baba bak bak.
4'ten 5'ten sonra geliyor insanın güneşi şey geçince.
Tabii canım. Bak buralarda ne kadar rüzgar olsa da dalga oranı burada biraz daha düşük oluyor.
Bir dalga kıran var işte.
Hı. Yok, liman kırıyor zaten, düşürüyor.
Peki bunlar da var. Dalga kıran.
Ya bunlar da düşürüyor da liman zaten kesiyor. Daha ilerlerde de başlıyor sonra dalgalar.
Evet.
Helikopter dolaşıyor. Kayıp mı var, ne var?
Anons ettiler ama bizim için. Yani şarköy'de biri kayıp.
Anons ettiler şey için. Yok rüzgar çok ya. İşte semaver, mangal, ateş, ıvır zıvır yakmayın diyor.
Ya biri kayıp diye duymadın 15 yaşlarında.
Onu duymadım ben.
Söylediler.
Şeyi duydum.
Kayıp biri var.
Ateş yakmayın diye anons yaptılar.
O tamam. Ama o değil de bir tane de kayıp biri var.
Kayıp mı? Onu mu arıyorlar acaba?
Bilmiyorum işte. Verdilerse haber.
Rüzgar sırtımdaki teri aldı götürdü şu an.
İşte hastalık. Buz gibi oldu sırtımız.
Görüyorsun değil mi?
İşte.
Gençliği.
Ne yapabiliriz?
Biralar. Şimdi akşam yürüyüşüne çıkmıştık. Fakat az ileride bir takipçimizi ziyaret edeceğiz. Bir çayını kahvesini içeceğiz. Telefon ettik. İnşallah sokağını denk getiririz. Aklımızda karanfil çıkmazı mıydı? Öyle bir şey kaldı ama.
Valla davet ettiğinde söyledi ama ben unuttum.
Söyledim mi?
Sen şey yaptın.
Ben karanfil çıkmazı diye hatırlıyorum ama.
Karanfil çıkmadı. Marmara 4 diye ben aklımda kaldı da.
Marmara 4 orası işte bak. Köşeden itibaren Marmara 4.
O zaman oradan araya gireceğiz, soracağız gerekirse.
Görüyor musun burada biraz dalgalar yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor.
İşte açıldıkça.
Son zaman böyle abidik gubidik şarkılar çok çıkmaya başladı ya. Gerçi biz dinlemiyoruz, bilmiyoruz diye mi? Biraz tuhaf geliyor.
Sonunda seviyor gençler.
Gel şu yolun karşısına geçelim şimdi biz. Şurada var inmek için yer, oradan geçelim.
Şurada.
Hı hı. Gel buradan. Geç yavaş yavaş gel. Marmara 4 burası oluyor.
İlk dedi ama ucunda mı başında mı bilemedim.
Şimdi o bize bakıyordur orada. Geleceğiz diye bakıyordur o.
Bu arada olmaz.
Yok karanfil çıkmazım öyle bir şey dedi.
Karanfil çıkmazını ilk emin dedi sana. Öyle mi hatırlıyorsun sen?
Daha bu lale çıkmaz bile karanfil.
İleride ile o beyaz bayanlar var ya orada. Oralarda.
Oldu mu?
Oralarda. Bunlar çıkmaz sokak.
Çok büyük başarı benim için.
Evet, sen şeyi, çıtayı yükselttin.
Uzağa geldim. Rekor.
Rekordasın şu anda.
Ay. Ay. Allah.
Burası gül çıkması, burası da değildir. Bundan sonraki karanfil herhalde.
Lale gül falan.
Kenardan fotoş. Sessizce. Menekşe mi demişti yoksa karanfil yok burada ama. Menekşe olabilir mi?
Vallahi ben bilmiyorum sen nasıl diyorsun.
Ondan sonra da var mı başka çıkmaz? Ben burası tahmin ediyorum ama.
Benim
Gel gel. Karanfil orası gel. Bir şey kalmadı zaten buradan gelip oluyor. <laughs> Menekşeler, laleler baharı müjdeliyor. Ben burası diye tahmin ediyorum ama artık tahmine göre gidiyoruz. He? Vallahi bilmiyorum ya arkada uçtu ya bu ön tarafta uçtu. Yok diye o bizi görür. Bak gördü, bak bak görüyor musun? El sallıyor sana bak.
Ay. Ay.
Ben sana da bak burası diye.
Ay. Ay. Rekorumu kırdım.
En uzun yola çıktım bugün.
En uzun Veys'e kadar çıkıyordu.
Senin için.
Hadi ya.
Evet.
İlk defa bu kadar uzun.
Musunuz? Hadi buyurun.
Nereden? Buradan.
Buradan buradan.
Ha orada.
Burası bizim ikili.
Öyle mi?
Ha ikili bu doğru. Burası başka. Oradan geç.
Filiz. Bak bir el salla.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Çekiyor ama.
Gel annem gel, hoş geldin.
Ay, ne korkurdum be.
Merhaba. İyi akşamlar.
Hoş geldin, hoş geldin. Gel, gel memleketlim, gel köylüm, gel.
Ay abla. Ay ablacığım.
Gel köylüm, gel.
Selamünaleyküm.
Çıkarma, Allah aşkına çıkarma Fato.
Olur mu be?
Allah aşkına çıkarma.
Uzun yoldan geldik dostum kız.
Olsun gel, gel, gel.
Ay.
Gel, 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 gel.
Nasılsın ablam?
İyiyim elhamdülillah, gel. Gel Hasan abim, gel, gel, gel kardeş, gel kardeş, gel kardeş, gel.
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Ay şöyle geçeyim.
Fatom hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin can kardeş.
Nasılsın ablam?
Elhamdülillah. Açık solukla.
Aynen.
Açık solukla.
Ay.
Hasan Bey geç böyle.
Şunu ben getirdim böyle çam sakız çoban armağanı.
Ay.
Olsun olsun.
Aşk olsun. Kardeşim benim. Otur şöyle çek burada. Heh.
Dedim Hasan'a rekor kırıyorum bugün yürüyüşte.
Evet.
İlk defa bu kadar uzun yola çıktım.
Buraya kadar şöyle bir tur yaptık.
Ay hoş geldiniz.
İlk defa Veys'ten bu tarafa geçtik.
Bana bir su vereyim mi?
Aynen öyle işte.
Eşim biraz fazla yordum ama Gülseren Hanım'a misafir olduk.
Ay.
Bir çayını kahvesi içeceğiz. Sonra dönüşe geçeceğiz. Bizim hanım kendini iyi hissedecek tabii. Şimdi kapatıyorum videoyu. Dönüşte inşallah gene çekeriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şimdi bizim bisikletçiler buradan geçeceklermiş herhalde. Onları burada bir karşılayayım ben. Bir 10 saniye sonra buradan geçeceğim diyor Mustafa Bey. Bakalım geçecekler mi? İleriden bisikletler geliyor.
Sadece trafiğe çıkış sigortası yapıyorsun ya. O sen bir kaza yaptın senden ona
Hızlı Gonzales geliyor. <laughs> Oo, eller bıraktılar bunlar. Siz güven tura mı gidiyorsunuz?
Şelale.
Şenköy, hayırlı işler. Buraya çıkmışken şöyle biraz denizi çekeyim, öyle bir görüntü alalım denizden. Şimdi biraz güneş batmaya başladığı için biraz loş bir görüntü oluyor sol taraf falan gölgede.
Karanfil çıkmazındayız bu akşam. Öyle misafir olduk. Bir kahve içeceğiz. Ondan sonra dönüşe geçeceğiz inşallah.
Nice güzel yıllara. Söndü ve söndü. Onlar var şimdi. He. Sağlıkla, sıhhatle inşallah güzel yıllarımız olsun.
Nice yıllara. Evet, bugün güzel bir gün oldu. Gülseren anamı ziyaret etmiştik. Gecesinde de Metin arkadaşımızın eşinin yaş günü. Sürpriz bir yaş günü oldu. Evet Metin kardeş, Tayfun kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, kolay gelsin. Mutluluklar dilerim ben de.
Sağ ol, Allah razı olsun. Eksik olma.
Şimdi pastanızı alabilirim. Fotoğraf falan çekecekseniz çekin. Sonra biz pastayı alalım ve kişi sayısına göre bölelim.
Servis.
Şu an masada 3, 6, 7, 8 kişi var. 8'e bölelim istiyorsanız. Sonra biz servis yapalım. Tabaklara verelim.
Teşekkür ederim Tayfun, sağ ol.
Afiyet olsun. Senin doğum gününü de bekliyoruz abi.
<laughs>
Seneye senin doğum gününü de bekliyoruz. Yengemin doğum gününü de bekliyoruz.
Eylül'de nasip olursa.
Duyurulur. Onu çek. Güzel günler, güzel
Alıyorum. 8'e bölerek getiriyorum.
Mert, nasıl, güzel mi?
Maşallah.
Şarköy'ün açından şu anda büyük bir yolcu gemisi geçiyor. Işıklar içinde ama.